Arkadaşlar, Oyun Pisti kanalına hoş geldiniz. Bugün Game, Game Time'dan yanında Cengizhan var her zamanki gibi. Bugün e, kaç Cengiz? üç üç e, icat yok. üç icat, dört tane, aynen dört tane tuzak göstereceğim.
Dört tuzak.
Modlu e, şeyde göstereceğim.
Arkadaşlar bu modun ve e, tuzakların yapımını göstermeyeceğiz. Modun ve tuzakların yapımını istiyorsanız lütfen işte modun yapımını demiş. Modun, modun linkini. Değil mi?
Linki bilmiyorum. E, e, nasıl yapılışını merak ediyorsanız falan. Ya bunu göstermeyeceğim tabii ki. Bunu herkes biliyor. Daha güzel şeyler göstereceğim. Onları nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız alttan beğenmeyi, like atmayı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.
Ve, ve videoyu tamamen izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Yarıda kapatmayın.
Şimdi e, sus. Şimdi arkadaşlar herkesin bildiği,
Trambol.
aynen. Şimdi bu ne kadar uzağa götürüyor bakalım. Şöyle
Kanka sen ana patladı ya lan yer.
yemin et.
Vallahi patladı.
Niye patladı lan?
Kanka tekrar bir yap. Arkadaşlar görsün.
Abi ben onu ayarlamıştım o.
Aynen biz videoyu kaç kere denedik patlamadı.
Aynen ya.
Tam kötü zaman videoda geldi.
Abi şaka gibi.
Redstone'ları koy abi.
Şöyleydi abi. Şurada bir tane düğme vardı.
Ne?
E şunları sen koyma.
Ne? Öncekileri ben koymamıştım ki.
Tamamdır. Arkadaşlar neden patladı bilmiyorum. Olmaması lazım mı?
Yine patlayacak. Patlamadı.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, tekli bu kadar götürüyor.
Kanka ikiliye.
Şimdi aynen ben bunu ikiliye çevirdim arkadaşlar.
Değil mi?
Şimdi geçeceğim oraya.
Burası, ben buradayım.
Nerede o?
Burası.
Heh. Arkadaşlar bu ikilisi. Hemen bunun çalıştırayım.
Kanka ben seni yukarıdan izleyeceğim. Bakacağım ne kadar uzağa geliyor.
Aynen. Arkadaşlar bayağı uzağa atıyor.
Bulutların üstünde biraz bekliyorsun hatta.
Aynen şöyle.
Hadi bırak seni bek. Lan.
Gördüğünüz gibi gözükmüyor yer.
Nereye gittin lan? Aa seni yukarıda. Beni görüyor musun?
Bu görmüyorum şu an. E, görüyorum.
A aşağı gel.
Görüyorum. İşte arkadaşlar bulutların ucuna kadar uçuruyor. Ee, ileriki
Aa, beni gördü.
videonun ileriki zamanlarında size bunun yirmilisini göstereceğim. Deneyeceğim ne olacak mı diye. Arkadaşlar bu benim T N T atarım. Ee, YouTube'da hiç görmedim ben böyle bir T N T atar.
Full redstone yapalım.
<laughs> Ee, e, sus.
Telefonda redstone'lar böyle olduğu için modlar.
Herkes bunu böyle, bir dakika, böyle tekli yapıyor. Ama ben bunu ikiliye çevirdim arkadaşlar. Göstereyim, daha uzağa atıyor, daha hızlı. Cengiz çık.
Kanka bir de teklisini gösterseydin önce.
Tamam, onu da gösteririz. Önce ikiliyi göstereyim.
Kanka şuraya koymadın. Orası öyle mi kalacak?
Burası öyle kalacak.
He.
Kanka ben bunu üçlüsünde yaptım da patlıyor ya şey.
Ben nereye kadar? Lan nereye gitti? Olmadı.
Attı kanka, bende attı.
Ha bende de attı ileride.
Şimdi teklisini.
Bende biraz lag oldu. Kanka gel deliği göster.
Kanka yavaş gitti ya. Niye yavaş gitti?
Aynen deliği gösterseydin. Hadi patlasın ondan sonra.
Kanka dur. Şimdi tekli arkadaşlar.
Farkları göster kanka. Daha uzak.
Ne oluyor lan?
Aha kanka bak farkı görüyor musun? O ne kadar daha uzak.
Kanka dur ya.
Attı ya.
Attı da.
Ama o daha büyük attı ama patladı.
Arkadaşlar üçlüyü deneyeceğim. Patlarsa eğer karışmayacağım yani. Patlarsa patlar. Deniyorum abi.
Ondan sonra uzaklıkları göster.
Aynen. Kanka bence bu olmayacak. Yaktım. Aa yanmadı yanmadı. Of.
Nereye, nereye gitti lan o?
Patlamadı da. Abi ama burada. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bakayım. Oha bak bak.
Ee, tekli.
Kanka dörtlüyü göster. Sıra sıra yap.
<laughs> Dur. Te tekli. Üçün e, yok. İkinci.
Hayır.
Üç. Kan Tamam kanka şimdi dör, dördüncüyü gösterirsek hani çok uzağa gidiyor ya.
Tekli birinci. Sıra sıra oldu.
Havada patlar. O yüzden arkadaşlar olmadı demeyin.
Hı.
Deneyeceğim. İnşallah.
Tekrar dene.
Aynen inşallah yerde patlar. Dört, kanka dörtlü.
Tamam. Hadi dene.
Yani dört, sekiz, on ikili.
Dörtlü dediğimiz arkadaşlar yüksekliği.
Aynen.
Yanlış yapmayın da.
Kanka şimdi
Sakın ha.
ben basamayacağım butona ya. Yanlış.
Kanka ben yok sanmaz.
Dur. Aa basamadım basamadım.
Bas.
Uf, patlattı kanka.
Patladı kanka. Kanka şimdi sonra patlattı.
Kanka çok uzağa gitti. Aha.
Attı mı?
Attı valla. İşte.
Oha lan.
<laughs>
Tam yuh. Sesim gelmiyor bile olabilir arkadaşlar. Ama şu an var.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çıldırdım şu an.
Yani serverlarda falan, yani T N T atma yarışı yaparsanız size bunu öneririm. Uzaktaysa eğer.
Haritalarda server dediği.
Aynen. Gördüğünüz gibi. Yani kanka bir şekil durdu ama.
Kanka içine lav dökeceğim ya da su dökeceğim.
Neyse bu kalsın böyle. Dur. Arkadaşlar onu da gösterdik.
Şimdi hangisinde sıra kanka?
Şimdi kanka tuzakları gösterelim.
Aynen lan çok güzel duruyor. Şuna bak.
Kanka tuzakları gösteriyoruz.
Aynen üç icadımız bitti arkadaşlar. Ee, biz daha çok iyi Burak aslında Burak diye buldu bu icatlar. Burak daha çok icat bulursa yine videolarını paylaşır büyük ihtimalle.
Arkadaşlar tamam. Şimdi serverda e, adam diamondlara göre ve içeri doğru koşuyor. Koştuğu gibi görüyorsunuz.
Kapı kapandı lan.
Aynen. Kapı kapanıyor.
Ben de içeri girecektim. <laughs>
Kanka ben bir sensörde yapmıştım. Üstten de kapanması lazım da çalışmadı.
Kanka böyle daha güzel.
Dur üst, üstten niye?
Tekten gözüküyor böyle.
Bak görüyor musun? Çalışmamış.
Chest'te ne var?
Kanka dur.
Şey, ha, kastıyor. Kastı lan burada.
Kanka çalışmadı bu üstteki.
Bunu, bunların üstüne gelince kasıyor.
Üstteki çalışmadı. Arkadaşlar altta da şöyle bir yer var.
Bir de gizlemiş öyle.
Yani altta şöyle evin altına döşedim.
Ben
Red, şey, redstone'ları. Ve burayı neyse bunu da kapatalım.
kanka yapılışını yorumlarda belirtsinler istiyorlarsa.
Böyle kapattım. Aynen.
Göstermiyor.
Arkadaşlar bu oklar da güzel bir şey değil. Şimdi buna geçelim. Bu da çok güzel.
Ama oraya Burak onu sırrıyla obsidyenle yaparsın ya da kırılmaz taşla hiç çıkamazlar.
Ee, mesela bir aynen. Şimdi arkadaşlar
Bu ne?
ee, bu ölüm makinesi diyorum kanka.
Kanka sen bunlara isim verdin mi hepsine?
<laughs> Yok. Şimdi kanka.
Üstte ne var lan? Ana üstte bunlar var.
Bak dur. Aynen aynen elleme dur. Şimdi arkadaşlar parkurda
Dur ben burada durayım, sen şey yap.
şimdi parkurda mesela bak parkur yaptı adam geldi.
Dokun.
Şuraya bir yazı yazıyorsun. Diyorsun ki ikisinden bir düğme parkura gitmek için bir yol açacak. Adamı kandırıyorsun abi. Tamam mı? Adam ikisinden biri, ikisi de zaten onları çalıştırıyor. Adam bastığı gibi
Ananı satayım.
geberiyor. Anladın mı mantığı?
Bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas. Bir daha işte.
Dur lan dur çıksana.
Kanka iki kere üst üste bassana bir.
Heh. Kanka iki kere üst üste tam.
Bitmiş üsttekiler galiba.
Yok kanka dur gelecek.
Yok bitmiş.
Bitmiş mi?
Aynen. Üste koyayım mı?
Nasıl bitmiş lan?
Koyulmuyor lan da.
Arkadaşlar bunun sensörünü göstereyim. Cengiz dur. Gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi. Şunu kır lan. Hı. Dirdiği gibi ağır olduğu için ee, örsler adamın başına başına düşerek e, öldü, ölüyor ve itemlerini alıyorsun işte falan filan.
Ölümüne sebep oldu.
Ya tuzak işte. Kanka tuzak işte ya.
Yani tuzak işte ya, bildiğiniz tuzak.
Aynen. İsterseniz siz, siz adamı buradan gizlice böyle izleyip oraya geldiğinde Düğmeye basarak öldürebilirsin.
Daha çok şey var. Bak ne psikopat bir canisin sen.
Şimdi buna geçelim.
Buna kanka buna. Buna.
Arkadaşlar tamam dur. Bu bir bu oyun gibi bir şey kanka.
Bu ne? Ben bunu çok merak ediyorum.
Şimdi arkadaşın diyorsun ki bir bölgede dur diyorsun. Ve burada bir düğme var. Düğmeye basınca belirli yerlerde taşlar var.
Durdum kanka.
Bazen taşın üstüne düşüyorsun. Bazen de aynen.
Belirli bir yerde taş mı var? Tamam burada var bence.
Basıyorum.
Bas. Ananı satayım. Ortada varmış.
<laughs> Düştün.
Kanka güzel ama daha çok böyle şey olsaydı bloklar aşağı düşseydi.
Kanka şöyle yapılıyor.
Daha çok olsaydı daha güzel olurmuş.
Ee, şeyleri
Tabii ki de modla yapıyorsun arkadaşlar bunu yani.
aynen.
Normalde asla olmaz.
Bunları arkadaşlar şöyle döşüyorsunuz. Sonra elin dur lan.
Ben de basmak istiyorum. Ha ben basınca sadece böyle oluyor. Bir şey olmuyor.
Ee,
Aç, kapa.
elinize yün alıyorsunuz ve kesinlikle bu e, bunların üstüne koyuyorsunuz.
Aç.
Yoksa çalışmaz.
Kanka ben bastığımda sende gözükmüyor.
Olmaz.
Bak ben şu, şu an basıyordum az önce gözüküyor.
Aynen. Kanki gel. Şimdi bu. En sevdiğim.
Geliyorum senin yanına.
Adam geliyor.
Dur ben geçeyim abi.
Yazıyor ki bilerek kum koydum arkadaşlar. Adam sansın ki bastığında bu kumlar aşağı düşüyor ve kapı yol açılıyor sansın diye.
Bu ne?
Yazdım ki işte final. Arkadaki diamondlar seni bekliyor.
Bu ne kanka?
Hangi düğme doğru? İkisi de yanlış. Yine psikopatça bir hareket.
İkisi de yanlış mı?
Aynen.
Yanlış olunca ne oluyor?
Kanka dur. Şimdi sen orada kal.
Ne oluyor lan?
Kanka sen uçuyorsun ama.
İyi uçmuyor. Bu altında blok kaldı.
Yo.
<laughs> Altında görünmez blok kaldı benim.
İşte arkadaşlar böyle düşerek adam ölüyor.
Aa düştüm.
Bunda da aynı mantık.
Gitti blok.
Tamam çık. Bunda da aynı mantık. Şöyle.
Kanka bu son muydu?
Aynen kanka. Arkadaşlar işte Cengiz dur.
Ne ben bir şey yapmıyorum ki.
Şöyle.
Ben dışarıdayım ama.
Tamam dur.
Bitirişi ben yapacağım.
Aynı mantık işte. Bastığınızda arkadaşlar dur bas bir
Anasını satayım. Kim kırdı orayı? Lan.
Bastığınızda adam aşağı düşüyor. Şöyle çalışıyor. Hani arkadaşlar bir dakika. Cengiz dur.
İşte final arkadaki diamondlar senin.
Şöyle dur dur. Ya dur.
Kanka yazmışsın ya işte final arkadaki diamondlar senin. E map bitiyorsa adam diamondları ne yapsın?
Ya oğlum dur işte Cengiz çık şimdi. Bakın arkadaşlar. Sol tarafa iyi bakın. Gördüğünüz gibi itiyor ve <laughs> itiyor ve alttaki şunu şunu kırıyor.
Lan.
Üstteki yün kalıyor.
Yani bunun üstünde kalıyor bunun. Ve o geri çekildiğinde yün aşağı, yani yok oluyor yün. Ve adam lava düşerek can çekişip psikopatça bir şekilde ölüyor yavşak.
Lan alttakinin ismi neydi lan?
Hiç e, Redstone neydi lan ben?
Sen bu diyorsun da. İsmi neydi onun?
Kanka yeni indirdiğim için ismini, yani Piston. Piston, piston.
O değil lan. Şu şu.
Piston.
Şu var ya hani üstüne basıyoruz böyle. Kapı kapandı ya üstüne bastım.
Ha, piston.
Bu elindekini demiyorum kanka. Şu onun yanındakini.
Ne? Ha,
Ha bu bu. O redstone bu ne?
bunu bilmiyorum.
İngilizce mi yazıyor?
İşte arkadaşlar böyle bu oyun bir amaçlı. Dediğim gibi arkadaşınızla oyun oynayabilirsiniz.
Dur dur dur.
T N T atar çok başarılıydı be abi, değil mi?
Aynen kanka.
Bu da işte arkadaşlar böyle psikopatça.
T N T atar patlamasaydı ben atacaktım son bir tane.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ha, Cengiz bir şey e, yapacaktık. E, Trombolin yirmi kat. Hemen onu aynen dur.
Yapalım mı? Kanka ben oyundan at.
Şimdi tam dur.
Ben gelmeye çalışacağım yine.
Arkadaşlar şöyle döşüyoruz bunları. Şöyle.
Hem yapımını da gördünüz arkadaşlar beleşten. Değil mi?
Aynen aynen. Yapalım. Şöyle çok yüksek yapacağım. Acaba nereye kadar atacak beni? Çok merak ediyorum. Hiç denemedim.
Arkadaşlar bu arada ee, bunu iki kişi mesela bu aynı modu indirdi ya. Bu aynı, aynı yere e, sık sık giremiyorsunuz. Şans eseri giriliyor. Girdiğinizde de sizin bastığınız olmuyor. Sadece modu indiren yapabiliyor.
Aynen.
O yüzden ben basmıyorum.
Cengiz kötü haber.
Ne?
Yani kanka.
Ne oldu? Kötü haber ne?
Yani daha video çekemem belki ben. Çünkü yarın okullar açılıyor.
Aynen arkadaşlar benim videolarım da zaten uzun zamandır gelmiyor.
Yani yani yarın bile değil yani sekiz saat sonra falan. Olabilir mi?
Eh, çok abart. Saat daha on bir.
Kaç saat yani?
Eh, bizim şimdi sizin sabahçı değil mi?
Evet.
Daha şey var ya. on sekiz yok. on altı saat falan galiba.
Oğlum çok uzun sürdü lan bu.
Yok kanka. on, on bir saat falan var. Ya on ya da on bir. Ben gelmeye çalışıyorum da gelmiyor ya.
Arkadaşlar şöyle şuraya bir düğme koyun.
Hiç gelmeyeyim ben.
Şimdi T N T'leri düşebiliriz.
Kanka bu delikte iki saat durursun sen ya.
Uçur, uç, bence uçurmayacak.
Video.
Çünkü hani kanka bu su ben altı ine, inene kadar aslında sadece
Kanka alttan döşe suları her tarafta olsun yine. Üstten dökme.
aslında kanka T N T'leri yakınca aşağı düşmeyecek mi? Sadece aşağı su koysam yetmez mi? Yeter.
Aşağı düşecek.
Aynen. Ben mal gibi şey düşünüyordum az önce. Yani buraya bu kadar su dolduracağım. Kanka iki saat aşağı inemem ki o zaman.
Yani. Değil mi? Şimdi suyumuzu da.
Zaten patlaması yetmiş dört. T N T'nin patlaması yetmiş dört blok mu ne sürüyor?
Şimdi. Sadece iki kat koyacağım. Ve yukarı çıkıp.
Yakacağım.
Aynen. Büyük final.
Bismillah.
Aynen. Kanka ne oldu?
Ananı satayım. Git.
Aa.
İnşallah patlamaz. Patladı mı lan? Aa, patlattı lan yine.
Ne oldu lan?
Aa, fırlattı yine. Yok.
<laughs> Ne oluyor lan?
Nerede lan?
Vallahi ben de bilmiyorum. Lan bütün icatlar gitti lan.
Demek ki olmuyormuş. Hiç denemeyin arkadaşlar.
Denemeyin.
<laughs> O değil, öbürküler niye gitti? yirmi dört yirmi blok şeyi.
Neyse bakayım. Bu değil de. Diğer trombilin dursun ya. Heh, en güzeli.
Kanka zıplayarak bitir videoyu. Hatta bitirişini ben yapayım. Senin taklidini yapacağım.
Tamam. Kanka ben ben böyle hiç kullanmadım.
Hava, havadayken bitir.
Böyle nasıl düğmeye basacağım çok merak ediyorum.
Böyle basamazsın zaten.
Niye?
Çok zor. Aa, bastı lan.
Ne oldu? Lan bala bak. Neyse bitir hadi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.